Bilâl-i Habeşî radıyallahu anh da biliyorsunuz arkadaşlar bir köleydi, siyahiydi. Ama Müslüman olunca bizde şöyle bir şey var. Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimizin mirası herkes aynı şekilde eşittir. Peygamber Efendimiz'den tabi öğrendiklerini sokakta tebliğ ediyor, anlatıyor sağda solda. Tam anlatırken de sahabeden bir tanesi Bilâl-i Habeşî radıyallahu anh'ın tebliğini duyunca dedi ki ey dedi o kara kadının oğlu, sen bunları nereden biliyorsun dedi. Bunu deyince Bilâl-i Habeşî radıyallahu anh'ın suratı bir anda düşüyor böyle. Morali bozuluyor. Tabii kimseye de anlatamıyor ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir anda anlıyor. Diyor ki sana ne oldu? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bir şey olmadı. Ya söyle diyor, suratın asık, moralin bozuk, sana ne oldu? Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bana bir şey olmadı, söyle ya Bilal. Diyor ki ben diyor sokakta senden öğrendiğimi tebliğ ediyordum. O ara diyor sahabe geldi bana dedi ki ey o siyah kadının oğlu, sen bunu nereden biliyorsun ki? Benim de moralim ona bozuldu. Hemen gidiyor o sahabeyi çağırıyor, diyor ki sende diyor cahiliyet adeti görüyorum. Bak hani diyoruz ya, biri bir şey anlattığı zaman diyor sen nereden bileceksin oğlum? Sen daha geçen gün şöyleydin lan. Senin geçmişini biliyoruz diyor ya. Bunların hepsi neymiş? Cahiliye adetiymiş. Sen dedi neden böyle? Ey Allah'ın Resulü ben o niyetle yapmadım. Benim oradaki niyetim hani sen bu ilme nasıl vakıf oldun? Hani güzel oldu maşallah demekti. Beni yanlış anlamış. Git dedi arkadaşının gönlünü al, özür dile. Gidiyor arkadaşına ama nasıl gidiyor biliyor musun? Edebe bak. Kalp kırıyorsun ama böyle geleceksin adam gibi bak işte bak. Geliyor kafasını yere koyuyor. Kim o? İsmini vermeyeyim neyse. Kafasını yere koyuyor böyle. Ey Bilal diyor, sen bu kafaya diyor basıp geçmeden vallahi ben bu kafayı yerden kaldırmayacağım diyor. Senin ayağın benim kafamın üstüne basacak, ondan sonra sen yürüyeceksin. Onlar da bir kalkıyor, o da onunla beraber yatıyor. Kafasını yerden kaldırıyor, beraber öpüşüp sarılıyorlar. Allah Celle Celaluhu kalp kazanmayı, kalp doktoru olmayı bizlere nasip eylesin.